Arkadaşlar merhaba. Benim minik ve güzel kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın bugün güvercinlerimi çekmiyorum da size atmaca ile leş kargasının kavgasını çekeceğim. Bakın atmaca. Gördünüz mü arkadaşlar? Atmaca burada. Leş kargası da burada. Daha demin kapışıyorlardı. Dedim kamerayı açana kadar kapışıyorlar. Şimdi birbirine tekrar dalarlar. Arkadaşlar ben 10 seneden beri yaklaşık burada kuş besliyorum. Bu atmaca burada bekliyor hep ya. Kerkenez hep orada. Kızıl kanat. Ben onun ismini Asi kattım. Bakalım şimdi hangisi kapışacak, hangisi kazanacak görelim bakalım. Bana göre leş kargası daha inatçı. Evet, şöyle yakınlaştıralım. Leş kargası iyice yaklaştı yanına arkadaşlar bakın. Uzaktaydı. Benim kuşlar da buluta gitti bayağı. İki tane yavru attım havaya. Hava da maşallah İstanbul'da güzel. Evet. Atmaca hadi kalktı. Leş kargası kalktı. Gidiyor. Arkadaşlar leş kargası pes etti. Atmacanın peşine, evet bakın orada diğer şeyler de kargalar da oraya kondu. Arkadaşlar bakın benim kuşlarım da nerede? Ta nerede bakın. Görebiliyor musunuz? Bulutlarda uçuyor. İki tane. Evet, karga tekrar oraya geldi. Arkadaşlar şu binanın yanına yaklaşayım da öyle çekeyim birazcık size. Arkadaşlar atmaca yukarı çıktı. Bakın orada kızıl kanat. Aha, leş kargası tekrar geldi. Bak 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 şimdi bak. Bak da gördünüz mü arkadaşlar bak. Gördünüz mü atmacayı? Bak gidiyor. Bakın. Asi gel oğlum gel. Bakın arkadaşlar tekrar aynı yere zık kondu. Arkadaşlar oradan kalktı. Bakın. Bakın şimdi.
Ben yanına yaklaşıyorum, birazcık kaçıyor benden ya. Arkadaşlar bakın buraya geldi, birazcık daha yürüdüm. Buralarda geziyor. Kankam bu ya. Burada serçe merçe hiçbir şey bırakmıyor. Çok tatlı bir rengi var ya arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim görünürse. Gördünüz mü? Kıpkırmızı. 10 seneden beri yaklaşık burada böyle geziyor. Ama kuşlarıma hiç saldırmıyor arkadaşlar. Ben bunu bu yerde de gezdiğini gördüm de kuşlara hiç saldırmıyor. Serçe sonra bakın benim kuşlarım da burada. İki tane. Karga yenildi arkadaşlar. Kazanan atmaca Kerkenez Asi. Onu bir uçurayım da görüşürüz arkadaşlar. Go! Bakın arkadaşlar bakın gördünüz mü? Bakın gidiyor. Bakın hop gidecek oraya. İşte böyle buralarda geziyor. Gördünüz mü? Bakın. Ta nereye kondu bak bak bak. Alışık ya burada. Bunu da uçuruyoruz arkadaşlar kuş yerine. Gelecek bak şimdi alta konacak. Arkadaki çam ağacına gidiyor. Orada da yeri var. Ha burada. Heh geldi bak. Böyle uçuyor. Maşallah maşallah. Konacak bak şimdi arkadaşlar. Hop. Bak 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 bak. Gidiyor. Şu an geziyor arkadaşlar. Arkadaşlar orta tarafta geziyor. Şöyle göstereyim size. Leş kargası onun peşine gidiyor. Bay bay size. Benim kümesler de şurada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu aşağıdan like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.